Evet sevgili çocuklar, bugünkü matematik konumuz doğal sayılarda en yakın yüzlüğe yuvarlama. En yakın yüzlüğe yuvarlama yaparken bakacağımız basamak onlar basamağıdır. Onlar basamağındaki sayı bizim için önemli. Eğer onlar basamağındaki sayı beşten büyük küçük ise kendi yüzlüğüne, eğer onlar basamağındaki sayı beşten büyük ise üst yüzlüğe yuvarlanır. Kuralımız bu. Onlar basamağındaki sayımız beşten küçük ise kendi yüzlüğüne, onlar basamağındaki sayı beşten büyük ise beş dahil beşten büyük ise üst yüzlüğe yuvarlanır. Önce yüzlüklerimizi bir yazalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve dört basamaklı olan bin. Evet, yüzlüklerimiz bunlar. Bakın buradaki notta da zaten on, yirmi, otuz, kırk ile başlayan sayılar kendi yüzlüğüne. Onlar basamağındaki sayı bakın on, yirmi, otuz, kırk ile başlayan sayılarsa kendi yüzlüğüne, elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksan ile başlayan sayılar ise üst yüzlüğe yuvarlanır diyor. Örneklerine bakalım. iki yüz kırk beş sayısında. iki yüz kırk beş sayısı önce hangi onluklar arasında ona bir bakalım. Evet, iki yüz kırk beş sayısının onluğunu bulmak için önce bir çözümleme yapalım. iki yüz artı kırk artı beş. Bakın kendi yüzlüğü iki yüz. Üst yüzlük o zaman üç yüzdür. iki yüz, üç yüz. Onlar basamağına bakalım. kırk. Bakın kırk. kırk ise neydi kuralımız? on, yirmi, otuz, kırk ile başlıyorsa kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Diğer örneğimize bakalım. dört yüz seksen altı sayısı. Bakalım kendi yüzlüğüne neymiş çözümleyelim. dört yüz seksen altıyı çözümlediğimizde dört yüz artı seksen artı altı. Bakın kendi yüzlüğü neymiş? dört yüzmüş. Üst yüzlüğü nedir? dört yüzün üst yüzlüğü beş yüzdür. O zaman dört yüz ile beş yüz arasında bir sayı dört yüz seksen altı. Bakalım onlar basamağına seksen altı. Bakın seksen. seksen ile başlayan bir sayı ise üst yüzlüğe yuvarlanır. Başka bir yolumuz var yine.
Eğer sayımızdaki e, birler ve onlar basamağındaki sayı sıfır ve kırk dokuz arasında ise, sıfır ve kırk dokuz, birler ve onlar basamağındaki sıfır ve kırk dokuz arasında ise kendi yüzlüğüne yuvarlanır. üç yüz otuz beş sayısında bakın birler ve onlar basamağının sayımız otuz beş. otuz beş nedir? sıfır ile kırk dokuz arasındadır. Bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Direkt nedir? Kendi yüzlüğü olan üç yüze yuvarlanır. Üst yüzlükte tabii ki dört yüz olduğu için üç yüze yuvarlanır. Evet. Birler ve onlar basamağındaki sayı elli dahil elli ve doksan dokuz arasında ise üst yüzlüğe yuvarlanır. Hemen bir örneğimize bakalım. altı yüz altmış üç sayısı olsun. Evet, altı yüz altmış üç sayısı hangi yüzlüğe yuvarlanır? Çözümleme yaptığımızda zaten bakın çözümleme yapmadan da şey yapabiliriz. altmış üç sayısı elli ile doksan dokuz arasında. elli ile doksan dokuz arasında olduğu için üst yüzlüğe yuvarlanır. Peki altı yüz kendi yüzlüğü ise üst yüzlük nedir? yedi yüzdür. O zaman altı yüz ile yedi yüz arasında bir sayıdır bu. altmış üç olduğu için elliden büyük, o zaman üst yüzlüğe yuvarlanır. Evet. Şimdi bakın sıfır kabul edelim bu burayı. Burayı da doksan dokuz. Bakın kırmızılar sıfırdan kırk dokuza kadar olan sayılardır. Kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Şu mavi olan elli dahil, elli dahil, ellinin üstünde olanlar doksan dokuza kadar olan sayılar üst yüzlüğe yuvarlanır. Bu bir kural. Bu kuralı unutmayalım çocuklar. Bakın burada bir trenimiz var yine. Trenimizdeki sayı dört yüz elli sekiz, vagonlarında dört yüz ve beş yüz, yüzlüklerini de vermiş. Kendi yüzlüğü. Neden kendi yüzlüğü? Evet, e, trenimize bağlı olan vagon dört yüz. Diğeri beş yüz. Bakalım dört yüz elli sekiz neydi kuralımız? sıfır ile kırk dokuz arasında olanlar kendi yüzlüğüne, elli ve üstü olanlar üst yüzlüğe yuvarlanır. Sayımızdaki birler ve onlar basamağı elli sekizle bittiği için elli sekizde elli ile doksan dokuz arasında olduğu için üst yüzlüğe yuvarlanır. Birkaç örneğe daha bakalım. üç yüz yirmi dokuz sayısı. üç yüz yirmi dokuz sayısı üç yüz ile dört yüz arasında olduğunu biliyoruz. yirmi dokuz ile bittiği için nedir? Kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Çözümleme yaptığımızda da göreceksiniz. üç yüz artı yirmi artı dokuz. Bakın kendi yüzlüğü üç yüz. Üst yüzlük dört yüz.
Bakın yirmi, on, yirmi, otuz, kırk ile başlayan sayılar değil mi? Kendi yüzlüğüne yuvarlanıyordu. kırk dokuza kadar olan sayılar kendi yüzlüğüne, elli ve doksan dokuz arasında olan sayılar da üst yüzlüğe yuvarlıyor. yedi yüz kırk dokuz sayısına bakalım. Bakın yedi yüz kırk dokuz. Evet, sınırda bir sayımız. Bakın önce hangi yüzlük arasında olduğuna bakalım. yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir sayı bu. yedi yüz kırk dokuz sayısı yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir sayı. kırk dokuz ile bittiği için, kırk dokuz ile bittiği için kırk dokuz da dahil demiştik kendi yüzlüğüne. kırk dokuz dahil kendi yüzlüğüne yuvarlanır. dokuz yüz on sayısı, evet, hangi yüzlükler arasındaymış? dokuz yüz ile bin arasında. Evet, dokuz ile bir arasında olduğu için bakalım, e, birler ve onlar basamak sayı değeri on olduğu için bakın sıfır ile kırk dokuz arasında on olduğu için dokuza yuvarlanır. altı yüz otuz dört sayısına bakalım. Hemen yüzlükleri belli. altı yüz ile yedi yüz. otuz dört kırk dokuzdan küçük olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlanır. dört yüz elli sayısına bakalım. dört yüz ile beş yüz arasında bir sayı. elli dahil elli ve doksan dokuz arasında olanlar üst yüzlüğe yuvarlanacaktı. Bakın elli dahil demiştik. O zaman üst yüzlüğe yuvarlanacağı için sayı beş yüze yuvarlanır. yüz yirmi yedi sayısı yüz ile iki yüz arasında bir sayı. kırk dokuzdan küçük olduğu için yirmi yedi kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Evet, üç yüz yetmiş beş sayısı, üç yüz yetmiş beş sayısı üç yüz ile dört yüz arasındadır. yetmiş beş de elliden büyük olduğu için, elliden büyük olduğu için üst yüzlüğe yuvarlanır. sekiz yüz sekiz sayısı sekiz yüz ile dokuz arasında bir sayıdır. Bakın, e, sıfır sekiz yani sekiz basamak değeri. Bunun, e, sıfır ile kırk dokuz arasında olduğu için sekize yuvarlanır. Evet. iki yüz seksen altı sayısı iki yüz ile üç yüz arasındadır. seksen altı da elliden büyük olduğu için üç yüze yuvarlanır. beş yüz kırk dört sayısı beş yüz ile altı yüz arasında bir sayıdır. Yüzlükleri beş yüz ile altı yüzdür. kırk dört, evet kırk dört kırk dokuzdan küçük olduğu için, kırk dokuzdan küçük olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Bu kendi yüzlüğünü bir daha göstereyim gençler. beş yüz kırk dört sayısını yüzlüklerine bölersek beş yüz, onluk, kırk ve dört rakamı. Bakın kendi yüzlüğü beş yüz. Unutmayalım. yedi yüz altmış bir sayısı yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir sayıdır. Kendi yüzlüğü yedi yüzdür. Üst yüzlüğü sekiz yüzdür. altmış bir de elliden büyük olduğu için elli dahil doksan dokuza kadar olan sayılar üst yüzlüğe yuvarlandığı için yedi yüz altmış birde sekiz yüze yuvarlanır. Evet, burada bir sorumuz var.
Örnek soru: dört yüze yuvarlanabilen en büyük sayı kaçtır? dört yüze yuvarlanabilen en büyük sayı. Evet, burada dört yüze yuvarlanabilen sayıları şöyle bir iki tarafta da gösterelim. Nedir? üç yüze indiğimizde en düşük üç yüz ellidir değil mi? üç yüz elli de dört yüze yuvarlanmaz mı? Evet. Peki üç yüz, dört yüzden büyük olan e, dört yüze yuvarlanabilen sayı kaçtır? dört yüz kırk dokuza kadar. Bakın kırk dokuza kadar olan sayılar aşağıydı. elliden sonra olan yukarıydı. Bakın bu yukarıya yuvarlanır. kırk dokuz olanlar da aşağıya yuvarlanır. O zaman dört yüze yuvarlanan en büyük dediği için bize en büyük dediği için dört yüz kırk dokuzdur sayımız. Evet. üç yüze yuvarlana, üç yüze yuvarlanabilen en küçük sayı kaçtır? Yine üç yüz sayısını yazalım. üç yüze yuvarlanabilen sayılar. Alt, e, aşağı doğru baktığımızda küçük sayılara iki yüz elli. Çünkü elli ile başladığı için en elli ve üstü olanlar yukarıya yuvarlanır. Yani üç yüze yuvarlanır. üç yüzden büyük olanlar da üç yüz kırk dokuzdur. Niye kırk dokuza kadar olan sayılar kendi yüzlerine yuvarlanır? O zaman üç yüze yuvarlanabilen en küçük sayı iki yüz ellidir. Evet. Böyle örnek sorular çıkabilir. iki yüze yuvarlanabilen ve iki yüzden büyük. Bakın iki yüze yuvarlanacak ve iki yüzden büyük olacak. iki yüzden büyük en küçük sayı kaçtır? Bakın. Evet. iki üç defa okuyun böyle soruları. Daha iyi anlarsınız. iki yüze yuvarlanabilen ve iki yüzden büyük büyük olacak, iki yüzden büyük olacak, iki yüze yuvarlanacak, iki yüzden büyük olacak ve en küçük sayı olacak. Bakın iki yüzden büyük olan sayılar işte iki yüz birden başlar, iki yüz iki diye gider. Kaça kadar? iki yüz kırk dokuza kadar gider. iki yüz elli artık yukarıya yuvarlanır. O zaman iki yüz kırk dokuza kadar geldiğine göre en büyük iki yüz kırk dokuz iki yüze yuvarlanır. Ama iki yüzden büyük olacak diyor. Ama en küçük iki yüzden büyük olup da en küçük olan iki yüz birdir. Evet çocuklar, yüzlüklere yuvarlamalar bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.